Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine mutlak değer konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ÖSYM tadında iki testini çözeceğiz. İlk soruda x, y, z gerçel sayıları için demiş, sayı doğrusunda gösterilen durumların hangileri doğru olabilir? Şimdi x değerimiz 5, burada mutlak ve x 5'e eşitse x değerimiz 5 ya da eksi 5. Aynı şekilde y değerimiz 7 ya da eksi 7, z değerimiz de 3 ya da eksi 3. Şimdi buradaki ifadede mesela birinci öncülde sağlama ihtimali var mı? Buradaki ifadede mesela eksi a ve a değerlerini vermiş. Şimdi y sayısını mesela negatif bir değer sonuçta alabilirim. Y sayısını mesela buradaki değerimizi eksi 7 alırsam eğer, z ve x sayıları sıfırdan büyük. Mesela buradaki değerimiz eksi 7 ise a sayısında o zaman buradaki değerimizi 6 alacağız. Yani buradaki eksi a değerimiz eksi 6 olabilir. Ya da bunun dışında eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 değerlerini alabilir. Bu şekilde olduğunda şimdi z'nin de pozitif değerlerini, z ve x'in de pozitif değerlerini alacağım. Mesela z3, x5 bunlar sağlıyor. A sayısı da sonuçta burası eksi 6 ise a sayısı da 6 olur. O yüzden birinci öncül sağlar. Z sayısının burada negatif tarafta olduğu için z'nin eksi değerini almamız lazım. Burada ise x ve y'nin pozitif değerlerini almam gerekiyor. X5, y ise 7 idi burada. Şimdi x değerimiz şöyle dememiz lazım. Mesela buradaki b değerine bakacağız. X ve y'nin sıralaması sağlıyor ama z değeri eksi 3 ise eksi b değeri eksi 2 ya da eksi 1 olur. Ama buraya baktığımız zaman b değeri 7 ile aynı yere denk geldiği için b 7 oluyor. Dolayısıyla b'nin buradaki eksi b'nin eksi 7 olma durumu yok. Burada eksi 3 ile 0 arasında olması lazım. O yüzden ikinci öncül sağlamaz. X değeri sıfırdan küçük olduğuna göre negatif. Dolayısıyla eksi c değeri de eksi 5'e eşit. C değeri de 5. Peki burada sağlıyor mu? Z3 pozitif değerler, Y7 bu aralıkta kaldığı için 3. öncülde sağladı. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 geldi. İkinci soruda mutlak A5, mutlak B2 olduğuna göre A eksi B'nin alabileceği değerlerle ilgili hangisi doğrudur demiş. Şimdi A değerimiz 5 ve eksi 5 olabilir. B değerimiz 2 ve eksi 2 olabilir. Şimdi buradaki ifadede olabilecek durumlara bakalım. Mesela A sayısını 5 aldığımız zaman B sayısını 2 aldığımda burası 3 olur. A sayısını 5 aldığımda B sayısını eksi 2 alırsam eğer burası 7 olur. A sayısını eksi 5 aldığımda B sayısını 2 alırsam mutlak eksi 7'den 7 gelir. A sayısını eksi 5 aldığım zaman B'yi 2 alırsa, eksi 2 alırsam eğer artı 2'den burası 3 gelir. Yani 3 ve 7 değerlerini alabiliyor. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Sayı doğrusu üzerinde 4 noktayı ifade eder. Hayır, 2 tane nokta ifade etti. A şıkkı doğru değil. Sayı doğrusu üzerindeki iki noktası arası tüm gerçel sayılardır demiş. Hayır, sadece 3 ve 7 değerlerini sağladı burada. Bu da değil. Aradaki gerçel sayılardan bahsetmiyoruz. Sayı doğrusu üzerindeki iki noktadan büyüğünün sağında kalan, küçüğünün solunda kalan tüm gerçel sayılardır. Hayır, biz sadece buradaki ifadenin 3 ve 7 olduğunu bulduk. O yüzden aradaki sayılar diye bir eşitsizlik yok burada. C şıkkı da yanlış. Sayı doğrusu üzerindeki iki noktayı ifade eder. Evet, 3 ve 7 ifade eder. D doğru.
Sayı doğrusu üzerindeki 4 noktadan en küçük ikisi arasındaki ve en büyük ikisi arasındaki tüm gerçel sayılardır. Yine bir eşitsizlikten bahsetmediğimiz için E de zaten yanlış. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oldu. Üçüncü soruda aşağıda iki tane 10 santimlik cetvelin uzunluk sayılarından bazıları çakışık biçimde görüntüsü yer almakta. Alttaki cetvel sabit kalmak şartıyla üstteki cetvel sola doğru en fazla 4 santim, sağa doğru en fazla 6 santim olacak şekilde kaydırma işlemleri yapılıyor. A ile B noktaları arasındaki uzaklığı veren eşitsizlik hangisine doğrudur? Şimdi A ile B arasındaki uzaklığa eğer x dersek, şimdi normalde A'dan B'ye olan uzaklık buraya kadar 10, 3 birimde burada normalde 13'müş. Eğer sola doğru 4 santim kayarsa 9 santime düşecek. Yani aralarındaki uzaklık 9'a eşit olacak. Eğer 6 santim ilerlerse 13'tü zaten, 6 santim ilerledi, aralarındaki uzaklık 19 olacak. Yani minimum aralarındaki uzaklık 9, maksimum da 19 olacak. Şimdi burada normalde biz mutlak değerde nasıl diyoruz? Mesela x eksi a değerimiz burada 9 ile 19 aralığında olacaksa şöyle diyeceğim. Buradaki 9 ile 19 aralığına denk gelecek. Buna göre bu ifadelerimiz şöyle gelmesi lazım. Mesela hatta hiç değer yazmayalım. Şöyle yazalım. Mutlak x eksi a küçüktür burada b diyelim. Küçük eşittir b dediğimiz zaman. B'yi diğer tarafa alacağım. Eksi b küçük eşittir x eksi a küçük eşittir b geldi. Her tarafa a eklersek a eksi b küçük eşittir x küçük eşittir a artı b. Şimdi a eksi b değerimiz 9, a artı b değerimiz de 19 olacak. A artı B değerimiz de 19 geldi. Bunları topladığımız zaman 2a eşittir. Burada 19'a 9'u topladığımız zaman 28 oldu. A değerimiz de 14 geldi. A 14 ise B değerimiz de o zaman buradan 5 gelecek. Yerleştirdiğimiz zaman da x eksi 14 küçük eşittir 5 olacak. Yani cevabımız D şıkkı gelecek. Dördüncü soruda Erkin ve Tuncay yaz tatili için plan yaparken aralarında şu şekilde bir konuşma geçiyor. Erkin, otel rezervasyonu yapacağım ve ben Haziran 18'den 28'ine kadar izin alabildim demiş. Tuncay da 20'sinden 30'una kadar müsait olabilirim demiş. Buna göre Erkin ve Tuncay'ın birlikte yapabileceği tatilin tarihi hangisi ifade eder? Şimdi burada 18'i ile 28'i arası, burada ise 20 ile 30'u arasında olacakmış. O zaman ortak olarak şimdi burada 20'den başlayabilirler. Sonuçta bu 18'inde ise 20'den başlayacaklar ortak olarak. Ve en fazla da 28'e kadar gidebilirler. Yani aralığımız şöyle gelecek. 20 ile 28 aralığında olacak. Mutlak değerimizi şöyle yazalım biraz önceki gibi. X eksi a küçük eşittir b dersem eğer. Eksi b küçük eşittir x eksi a küçük eşittir b. Her tarafa a eklersek a eksi b küçük eşittir x küçük eşittir a artı b. Başladıkları tarih 20, bittikleri tarih de 28 olmalı. Buna göre buradan a eksi b 20, a artı b 28. Topladığımız zaman b'ler gitti. 2a eşittir 48, a eşittir 24. A 24 ise b değerimiz de 4 geldi. Yani burada yerleştirirsek x eksi 24 küçük eşittir 4. Yani cevabımız B şıkkı oldu. Beşinci soruda toplamları 50 olan A ve B sayılarından demiş.
Küçük olan A'nın 4 katı alındığında elde edilen sayı ile B arasındaki fark 5 oluyor demiş. Şimdi buradaki sayılardan küçük olan A'nın 4 katını aldığımız zaman elde edilen bu sayı ile B arasındaki fark demiş. 5'e eşit oluyormuş. Buna göre A sayısının B sayısına olan uzaklığı, yani A eksi B farkını mutlak değer içerisindeki bu farkı bizden istiyor uzaklık dediği için. Şimdi şöyle diyelim, buradaki B ifadesini çeksek B mesela nedir? 50 eksi A'ya eşit. Buradaki B yerine onu yazalım. 4A eksi 50 eksi A dedik. Buradan da 4A eksi 50 artı A geldi. 5A eksi 50 değerimiz 5'e eşit oldu. 5 parantezini alırsak içerisinde 5 de dışarıya çıkar ve mutlak içerisinde burası A eksi 10 gelir. Eşittir 5. Bunlar sadeleşirse mutlak içerisinde şöyle yazalım. Mutlak içerisinde A eksi 10 değerimiz 1'e eşit olur. Dolayısıyla buradan A eksi 10 1'e eşit, A eksi 10 eksi 1'e eşit deriz. A değerimiz 11 olur. Buradan da A değerimiz 9'a eşit olur. Şimdi A değerimiz 11 olduğunda 40, buradan 50 eksi 11'den burası 39 gelir. B değerimiz. A değerimiz 9 olduğunda ise B değeri 41 gelir. Buna göre A ile B arasındaki farktan bahsetmiş bize. Şimdi A değerimiz 11 olduğunda A'nın alabileceği değerler A 11 olduğunda B 39 olmuştu. A 9 olduğunda ise B 41 oldu. Aradaki farka baktığımız zaman 39 ve 11 arasındaki farka baktığımız zaman buradaki fark 28. Buradaki farka baktığımız zaman ise 41'den 9'u çıkarttığımız zaman buradan 2, 22 geldi. Pardon, 32 geldi. Dolayısıyla buradaki mutlak içinde A eksi B'nin alabileceği değerler burada 28, burada da 32 olduğu için alabileceği değer kümesi B şıkkında verilmiş oldu. 6. soruda aşağıdaki gerçel sayı doğrusunda gösterilen her ardışık iki nokta arası eşit uzunluktadır demiş. Mutlak A mutlak B'ye eşit ise ifadesinin değeri nedir? Şimdi burada bunlar eşit uzunlukta ve burada eşit olabilmeleri için birinin negatif birinin pozitif olması gerekiyor. Mesela burası eksi 1 olsa mutlak eksi 1'den 1 gelir. 1 olsa mesela mutlak 1'den 1 gelir. Şimdi bunların eşit uzaklıkta ama burada mesela eksi 1 ile 1 arası 2 birim. Yani iki tane uzunluk 2 birime karşılık geliyor. Ama burası 2 birim olsa eksi 4 ile eksi 1 arası gelecek ve sağlamıyor. Peki eksi 2'ye 2 alırsak eksi 4 ile eksi 2 arası 1 birim, 1, şöyle diyelim 1 birim 2'ye karşılık geliyor. Burası 2 birim 4'e karşılık gelecek. Evet, eksi 2 ile 2 arası 4'e karşılık geliyor zaten. 2 birim 4 olacak. O zaman bunlar eksi 2, 2. Burası 4, burası da 6 geldi. A eksi C demiş. A değerimiz eksi 2 demiştik. C değerimiz 6. O zaman eksi 6 oldu. Buradan mutlak eksi 8'den mutlak buradan 8 geldi. B değerimize 2 dedik. A değerimiz eksi 2 idi. Eksi eksi 2'den. Burası 4 geldi. Mutlak 4'ten de 4 zaten ve toplamları da 12 oldu.
Buraya bakalım şimdi. 7. soruda y değeri kaç tanesi y değeri olabilir diye soruyor. Şimdi buradan mutlak x eşittir 3 ise x 3 olabilir, eksi 3 olabilir. X yerine 3 yazdığımız zaman 3 artı y değeri, hatta şöyle diyelim direkt x artı y bir 5'e bir eksi 5'e eşit olabilir. X 3 olduğunda 3 artı y değeri 5 olabilir. X 3 olduğunda 3 artı y değeri eksi 5 olabilir. Bir de eksi 3 için bakacağım. X eksi 3 olduğunda toplamları 5 olabilir. X eksi 3 olduğunda toplamları eksi 5 olabilir. O zaman y'nin alabileceği değerler buradan 2 gelir. Buradan karşı tarafa gönderdiğimiz zaman 8 olur. Buradan eksi 8, burada da eksi 2 değeri olabilir. Hangileri olabilir değil mi? Kaç tanesi y değeri olabilir? Bu 2, 8 olabilir, eksi 2 olabilir, eksi 1 ve 1 olamaz. Dolayısıyla 3 tanesi y değeri olabilir. 8. soruda aşağıdaki 1 ve 2 nolu tabelalar A ve B şehirlerine olan yönü ve uzaklığı göstermektedir. Bu iki tabela ile A ile B şehirleri aynı doğru üzerinde. A ile B şehirleri arası da 30 kilometre olmak üzere demiş. A şehrinin 2 numaralı tabelaya olan uzaklığı x kilometre. Şimdi bize 1 ve 2 nolu tabelalarda mesela buradan A'ya olan uzaklığın 70 kilometre, B'ye olan uzaklığın da 50 kilometre olduğunu veriyor. O zaman buradaki A ile B şehirleri arası da 30 kilometre. Mesela şöyle olsa A burada, B burada olsa burada A'ya olan uzaklık 70 kilometre, A ile B arası 30 kilometre, B'ye olan uzaklık 50 kilometre olsa A şehrinin 2 numaralı tabelaya olan uzaklığı x kilometre. A şehrinin 2 numaralı tabelaya olan uzaklığı x buradan 80 olur. B şehrinin 1 numaralı tabelaya olan uzaklığı ise 100 olur. 30 artı 70'ten. Buna göre olduğuna göre aynı anda gerçekleşebilen x, y sıralı ikileri hangileri olabilir? 80'e 100 bu olabilir. Şimdi ikinci durum olarak da şöyle olabilir. Mesela baştan tekrar yapalım. Burası B, burası A olabilir. Ve aralarında da 30 kilometre vardı. Buradaki ikinci tabelanın B'ye olan uzaklığı 50 olduğuna göre o zaman buraya da 20 kalır. A'ya olan uzaklık 70 olduğuna göre burası da 40 olur. Şimdi tekrar bakalım. A şehrinin 2 numaralı tabelaya olan uzaklığı buradan 20 gelir. B tabelasının B şehrinin 1 numaralı tabelaya olan uzaklığı 40 gelir buradan. Y de 40 gelir. Yani 20'ye 40 da olabilir. Dolayısıyla olabilecekler burada birinci ve üçüncü öncül olacaktır diyoruz. Evet, böylece ÖSYM tadında iki testini de tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.